Çocukluk tutkumuz. Yıllarca Türkiye'de, ülkemizde ve dünyada da maalesef hani kadınlar bu branştan uzak tutuldu. Ama biz öyle bir tutkuyla bağlıyız ki aslında futbol hepimiz için. Kalbimize yakın tuttuk her zaman futbol topunu ve yeri geldiğinde olmayan imkanlardan imkanlar yaratmaya çalıştık. Ekstra çalışmalar yaparak buralara geldik ve şu an burada bulunuyor olmak bizler için çok değerli, çok kıymetli.
Bana o gün yapamazsın diyenler, kadın futbol oynamaz diyenler şu an beni televizyonda izliyorlar, benden forma istiyorlar. Bu bana çok gurur veriyor.
Ee, ülkede henüz Kadınlar Ligi kurulmamışken kadın futbol oynar mı diye kendi kendime bunu yorumlarken ve yaşım henüz on üçken Galatasaray gibi bir dünya markasının içerisinde bu futbolu oynayabilmek, kadınların, e, burada imkanlar verildiğinde neler yapabildiğini görebilmek ve görüyor olmak, e, onlarla bunu paylaşıyor olmak, e, inanılmaz, e, mutluluk verici bir duygu. E, biz de Türk kadın sporcu olarak en iyi şekilde ülkemizi Avrupa'da temsil etmek için elimizden geleni yapacağız.
O gün aklıma şunu koydum. Kadın olsam da futbol oynayabilirim. Futbolda veya herhangi bir sporda cinsiyet yoktur. Spor sadece bedensel yapılan bir şey. Cinsiyetle yapılan bir şey değildir. Bu yüzden ben kendimi oradan güven alarak bugün buralara geldim ve daha çok ileriye gidebileceğimizi de biliyorum. Takımımla beraber daha çok şey başarabileceğimizi biliyorum.
Futbol benim en büyük tutkumdu. Galatasaray da benim en büyük tutkumdu. İkisi bir araya geldi. Şu an buradayım. Çocukluk aşkımla buradayım. Sahadayım.